Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Yusuf Ziya Günaydın, Yenice Mahallesi Sosyal Tesislerinde mahalle sakinleriyle buluştu.
Kamera tutalım.
Başkan adayı Günaydın'a Milliyetçi Hareket Partisi Isparta İl Başkanı Önder Topçu ve partililer eşlik etti. Evi olmayan ihtiyaç sahibi vatandaşlara 5000 sosyal konut yapacağını söyleyen Başkan adayı Günaydın, 2019 yerel seçimlerinde 5000 konut sözü veren mevcut belediye yönetimi 5 yıl boyunca bahanelere sığındı ve sözünü yerine getirmedi dedi.
Sözünü verdim. 5000 evi olmayan tüm vatandaşlarımıza ev yapacağım. 5000 konut. Peki geçen sefer dedim ki ilk etapta 10.000 konut yapacağım demiştim. O zaman bu bahsettiğim satılan matılan her yer, biraz sonra onu da anlatacağım. Bunlar satılmamıştı, yok edilmemişti. Ve 10.000 konut söz vermişti. Peki buna kendi kendine diyor ki ben geçen sene diyor, geçen sefer diyor, yani geçen aday olduğu zaman demek istiyor. Bu adaylığı ayrı. Ben diyor 5000 konut sözü verdim diyor. Ama diyor, bakın arkadaşlar komediye bakın, komedi ne söylediği de belli değil. Diyor ki Manavgat'ta orman yangını oldu, ondan yapamadım diyor. Rusya'da, ta Rusya'da savaş olmuş, ondan yapamamış. Bakın bak bahanelere bakın. Azerbaycan'da savaş olmuş, ondan yapamamış. Ya Azerbaycan bizim İHA'larımız gitti, bombaladı her şey, 44 günde savaş bile değil, Türk milleti aslan gibi yendi geçti. Seninle ne alakası var? Azerbaycan'da savaş olmuş. Bahanelere bak, bahanelere bak. Şimdi yine 5000 konut verecekmiş sözde. İnanır mıyız buna? Böyle palavralarla belediye başkanlığı yapılamaz. Palavrayla ne demişler? Bir atasözümüz daha var. Palavrayla peynir gemisi yürümezmiş, <laughs> tamam mı? Bu illa ben bu gemiyi yürüteceğim ama diyor palavrayla yürüteceğim diyor. İnsanları kandırarak diyor yürüteceğim diyor. Yürüttün mü? Az bir zaman kaldı. Yürüdüğünü yürümediğini hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi Bay Şükrü'nün konuştuğu bir lafı dün söylüyorum. Zehir zıkkım olsun. Devletinin 1 lirasını haksız yere yiyene, peşkeş çekene, başkasına yedirene.
Haram olsun diyor. Ben de ne diyorum cevap? Ben böyle bir şey yapmadığım için. Amin, amin, amin.
Mevcut belediye yönetiminin 65 yaş ve üzeri vatandaşların halk otobüslerine ücretsiz binme hakkını 31 Mart'a kadar sınırladığını söyleyen Günaydın, bununla ilgili kanun var. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız ömür boyu halk otobüslerine ücretsiz binecek dedi. Günaydın ayrıca ihtiyaç sahibi emeklilere yönelik diğer projelerini de anlattı.
Son zamanda yaşlılarımıza, 65 yaş üstü yaşlılarımıza, emeklilerimize son derece Isparta'da bir saygısızlık furyası başladı. Saygısızlık furyası. Biz Türk milleti olarak küçüklerimizi koruruz, büyüklerimizi de sayarız. Elini de öperiz gerektiği zaman. Bayramları biliyorsunuz değil mi? Büyüklerimizin ellerini öperdik. Bunlar ne yapıyorlar? Diyorlar ki 65 yaş üstü vatandaşa diyor, bu ayın 31'ine kadar meclisten karar çıkarttırmış, otobüslere ücretsiz bineceklermiş. Kaç gün kaldı? 17 gün kaldı. 17 gün sonra ne olacak? Paralı bineceklermiş. Saygıya bak, saygıya bak. Yasa var, yasa. Yasada diyor ki 65 yaş üstü vatandaşlarımız otobüse ücretsiz binebilir. Hem de ebedi olarak binebilir diyor yasa. Ben bu yasayı işleteceğim, çalıştıracağım. Evet, bütün emeklilerimiz otobüse ücretsiz olarak ölesiye kadar binecek arkadaşlar. Ya yakıt parası, efendim söyleyiverin doğal gaz ücreti ağır geliyor. Evet, biz geldiğimizde Allah'ın izniyle diyorum, bütün ihtiyacı olan tüm emeklilerimiz, tüm 65 yaş üstü falan demedim bakın burada. İhtiyacı olan, durumu müsait olmayan emeklilerimizin tümüne yakıt parasını ve doğalgaz ücretini biz ödeyeceğiz, biz. Adayımız, o da aday benim gibi, herhangi başka bir partiden pankartlar asmış. Pankartlar asmış böyle büyük büyük pankartlar. Şehirde görürsünüz. Ekmeğe 5 lira vereceğim diyor, 5 liraya vereceğim diyor. Vallahi bu da benim gücüme gitti. Yaşlılarımızı neredeyse bunu da saygısızlık kabul ediyorum. Ve şu anda bütün bakkallardan, bütün fırınlardan, her yerden elini attığı zaman kartı var zaten, ekmeğini alabilecek. Evet, Ömür boyu ücretsiz olarak ekmeği vereceğiz.
Halk otobüsü ücretlerinin hem vatandaş hem de öğrenciler için düşürüleceğini söyleyen Günaydın, Isparta'yı huzur kenti yapacağız dedi.
Evet, vatandaşlarımıza otobüs ücretleri, öğrencilerimize otobüs ücretleri indirilecek. Şu andaki mevcut rakamlar fazla geliyor bize. Öğrencilerimize de kartı olduğu takdirde 10 liraya gidiyor, 10 liraya da geliyor üniversiteden. 6 lira olacak. Isparta'yı, bakın bu kelimeyi hiçbir belediye başkanı söyleyemiyor, söyleyemez. Çok zor bir iştir çünkü. Ben bunu yapacağım. Isparta'yı huzur kenti yapacağım. Huzur kenti.
Göreve gelmesi halinde kentsel dönüşüm çalışmaları yapacaklarını söyleyen Günaydın, konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Burada da elbette kentsel dönüşüm çalışması yapılacak. Evlerimizi sağlamlaştıracağız. Bu konuda bizzat belediye başkanlığı olarak, belediye başkanlık ekibi olarak biz buna el atacağız. Müteahhitlerin önüne biz geçeceğiz. Onlarla da anlaştırmayı sağlayacağız. Her işlemi yapacağız ve genişletilmiş Isparta'mızda kentsel dönüşüm yapacağız arkadaşlar. Isparta'mız birinci derece deprem bölgesi maalesef. Keşke olmasaydı. Ama deprem bölgesi. Onun için bu projede çok önemli ve mutlaka yapılması lazım.